Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şuradaki e, hani var ya böyle çubuk gibi şeyden kayacağız ve şu kayaktan kayacağız. E, o zaman videomuz başlasın başlamasına ama like atmayı unutmayın ne olursunuz. Bir de abone olun. E, o zaman videomuz başlasın. Kusura bakmayın saçım. İlk olarak
Hadi bir daha çıkar. Hadi bir daha çıkar. Tamam kızma.
Bekle geliyorum. Dikkat et. Başarılıydı. Şuradan çık istersen.
Ama burası tren. İlk önce bizim burası ben sana biliyorum. İlk buradan geçeceğiz bence.
Tamam.
Şu kısa yoldan gidelim.
Tamam.
Ee, ayağımı çarptım. Bu yüzden birazcık acıyor.
Dikkat et.
Bazı kişiler şuraya çıkıyor. Her yer. Bak bir dakika çekilin.
Dikkat et. İşte dedim sana.
Ah.
İşte değil, olmaz işte öyle bak, tehlikeli bir şey bu.
Arkadaşlar çok güzel gördüm. Ee, bir tur daha yapayım sonra kapatalım.
Tamam. Tamam. Nereden geçeceksin?
Ben buradan.
Tamam.
Ama iki dakika.
Bak kardeşin de geliyor. Çağan. Çağan. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam.
Şimdi
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
şimdi şimdi o zaman yapacağım.
Hı? Efendim? Tamam. Geliyorum. Dikkat et.
Tamam hadi bir gö- yeterli bir yeter.
Nereden kayalım?
Hadi bir görüşürüz ya bakalım.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.